Erdal Sağlam, 2 Haziran 2025, Sözcü. Yazı başlığı: Döviz girişi durdu, faiz indirimi gecikiyor. Geçtiğimiz hafta döviz rezervlerinde yeniden erime başladı. Döviz girişi olmadığı için Türk lirası likidite sıkıntısının yaşanması, piyasadaki fonlama faizinin yüksek kalmasına neden oluyor. Bu nedenle de Merkez Bankası'nın faiz indiriminin en erken Temmuz ayına sarkacağı anlaşılıyor. Bu hafta açıklanacak Mayıs ayı enflasyon rakamları faiz indirimleri açısından önemli olacak. Ancak Mayıs enflasyonu kaç çıkarsa çıksın, 19 Haziran'da yapılacak Merkez Bankası'nın faiz toplantısında indirim kararı beklenmiyor. Ekonomide ilk 3 ayda görülen daralmanın, Nisan ve Mayıs aylarında derinleştiği işsizlik rakamlarından da belli oldu. Özel sektör bu nedenle, daralmanın en büyük nedeni olan yüksek faizlerin artık düşürülmesini istiyor. Ancak faiz indirimi için en erken Temmuz'daki Merkez Bankası toplantısını beklemeleri gerekecek. Geçtiğimiz hafta swap hariç net döviz rezervlerinde 3 haftalık artıştan sonra yeniden erime gördük. Kamu döviz hesabı ayrı tutulduğunda 1 milyardan fazla düşüşle rezerv 21,8 milyar dolara indi. Yabancı girişinin durduğu, hatta bir miktar geri çekilme olduğu görüldü. Yerli yatırımcının ise dövizden TL'ye dönüşü artık durdu. Merkez Bankası 10 gün önce swaplar dışında dışarıdan gelen fonlar için zorunlu karşılık oranlarını artırdı. Piyasa uzmanları bunun döviz girişinin durmasında etkili olduğunu ama belirleyici olmadığını söylüyor. Asıl olarak Türkiye'ye bakışın düzelmediği, iç siyasi gelişmelerin yabancının tavrını belirlemeye devam edeceği görüşündeler. Döviz girişi olmadığı için artık piyasada Türk lirası fazlası da bulunmuyor. Döviz satın alınınca karşılığı olan Türk lirası piyasaya çıktığından daha önce likidite bolluğu yaşanmıştı. Ama artık bu iklim yok. Türk lirası bol olduğu için piyasadaki fonlama faizi düşmüştü ama son haftada kıt olduğundan dolayı faizler yeniden arttı. Merkez Bankası'nın politika faizi %46 iken, fonlama üst sınır olan %49'dan yapıldı. Önce fonlama sonra politika faizi. Merkez Bankası'nın resmi politika faizini indirmesi için önce fonlama faizini politika faizine yaklaştırması, ardından da bir hazırlık süreci sonunda politika faizini indirmesi gerekiyor. İşte son piyasa gelişmeleri nedeniyle Haziran ayındaki faiz toplantısında indirim kararı alınmasını artık kimse beklemiyor. Peki, Temmuz ayında faiz indirimi olur mu diye soracak olursak, ancak olabilir yanıtı verilebilir. Çünkü fonlama faizinde bir düşüşün olması, bunun için de döviz girişinin yeniden başladığını görmek gerekecek. Kısacası, içerideki siyasi gerginlik ya da başka bir nedenle döviz girişi iyice durur. Hatta dövize yeniden bir dönüş başlarsa, Temmuz ayında bile faiz indiriminin tehlikeye girme ihtimali oluşur. Her şey normal giderse, Haziran'da fonlama faizinin indirilmesi, Temmuz'da politika faizinin düşürülmesi mümkün olabilir. Ama kesin değil. Temmuz'da da faiz indirimi olmazsa, daha sonraki faiz toplantısının Eylül'de olduğunu unutmamak gerek. Yani piyasadaki gelişmelere bağlı olarak, faiz indirimlerinin birkaç ay daha gecikmesi bile ihtimal dahilinde.
Yaz aylarında ekonomide daralmanın artması nedeniyle özel sektörün şikayetlerinin artması kaçınılmaz. Faiz indirimleri ötelendikçe özel sektörün durumunun ağırlaşması, bunun da siyasi iktidarı zorlaması söz konusu olabilir. Erdal Sağlam'ın "Döviz girişi durdu, faiz indirimi gecikiyor" yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.